İçi dışı duygu olan kadın duygularını yerli yersiz olur olmaz ortada fol yok yumurta yokken dillendirip evrene ok gibi yollamayı sever. Hanım arkadaşlarıyla sohbet ederken eşim beni aldatırsa bir saniye bile düşünmem, ondan ayrılırım der. Gün gelir eşi tarafından defalarca aldatılır, boşanamaz. Üstüne üstelik eşi boşanmak isterse dış dünyada ne yaparsan yap ama beni bırakma der. Duygular ucu açık olduğu için, mantığın önüne geçtiği için maalesef insanın katili. Olmamış çocuğa don biçmek kadar saçma bir şey yoktur hayatta. Bir saniye sonra bile ne olacağını bilmiyorsun. Geleceğe dair varsayımlar üzerinden ahkam kesiyorsun. Şartlı yaklaşıyorsun. Böyle olursa böyle yaparım, şöyle olursa şöyle yaparım. Neden olumsuza geçiyorsun? Neden olumsuz üzerinden yorumlamalar yapıyorsun? Kimse senin karakter analizini istemiyor ki kendi kendine ben şöyle onurluyum, böyle gururluyumu yansıtmaya çalışıyorsun. Onun için ağzından çıkarttığın sözlerine dikkat et. Eğer aldatılıyorsan bunda senin de payın vardır. Her şeyin gerçeği var. Doğrudur, yanlıştır. İnsanların işine gelir gelmez. Eğer aldatılıyorsan bunda ya aşırısındır ya ağzından çıkarttıklarınla imtihan oluyorsundur. Profilde 10 numarasındır ama ahkam kesmelerin bitmek bilmiyordur.